Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün yastıkların üstünde takla açacağız. Hadi başlayalım.
Hoppa, çok güzel takla açtınız. Hadi sırasıyla takla açın. Yaşar Efe, o balonlar sonra oynayacağız. Hadi koy onları. Bak ablan nasıl takla açtı. Hadi gel Yaşar Efe, sıra sende, takla aç bakalım nasıl takla açıyorsun.
Yaşar sıra sende, gel.
Hoppa Yaşar Efe hadi sen aç bakayım. Bekle, aferin. Yaşar Efe taklayı açamadı. Sare hadi oradan havadan aç bakalım, takla yapabilecek misin? Çok güzel. Yaşar Efe sen taklayı aç. Aferin. Şimdi gelin biriniz bir uca, diğeriniz bir uca zıplaya zıplaya bir anda takla açın.
Gel ablacığım, buraya çıkacağız.
Hadi zıpla, zıplarken bir anda takla aç, tamam mı? Hadi Yaşar Efe sen gel kenara gel.
Sen gel. Buraya gel abla. Buraya gel. Allah geldi. 1, 2, 3.
Çok güzeldi.
Allah anne.
Hadi bir daha.
Hadi aynı yerinde. 1, 2, 3.
Yaşar Efe düşecek. Oradan olmaz Yaşar Efe. Aa, ne oldu? Belini mi vurdun? Acıdı. Gel bakayım, gel yanıma.
Hadi ben de açmaya.
Hadi abla takla açmaya devam etsin. Geçti mi oğlum? Hadi devam takla açmaya.
1, 2, 3.
3. Çok güzeldi. Hoppa, Yaşar Efe de açtı taklasını.
1, 2, 3.
Çok güzeldi.
3, 7.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Balonları getirin. Hepiniz ikiniz de koltuğunuzun önüne koyun. Hadi koltuğunun önüne koy Yaşar Efe. Heh, koy. Çık koltuğa çık. Hayır, oturmak yok. Koltuğa çıkın. Balonlar orada kalsın. Sare balonu minderin üstüne koy kızım. Evet, koy minderin üstüne. Koltuktan balonun üstüne zıplayıp patlatacaksınız, tamam mı? Hadi biraz öne koy, bak belini vurursun kızım. Yok yok, benden tarafa, yatağın ortasına doğru koy. Evet. Tamam. Yaşar Efe sen yatağın önüne koy. Hadi.
Ama gidiyor.
Tamam sen koy kızım, Yaşar Efe'ye boş ver. Yaşar Efe sen geç kenara. Şimdi atla üstüne.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Olmadı. <laughs> Çok güzel düştün. Hadi bir daha deneyelim. Hadi çok güzeldi öyle. Hadi geç bakalım bir daha.
1, 2, 3.
2. Patlat. Evet patlat. Bastır. Patlamıyor mu? Hadi al sen de koy oraya Yaşar Efe.
Yine deneyelim.
Hadi yine dene. Yaşar Efe al balonunu üstüne zıpla.
Hadi. 1, 2,
Tamam koy oraya.
3.
Oh! Ne oldu?
Baba.
Abla balonu patlattı.
Bir abla.
Çok güzeldi. Alkış ablaya.
Baba.
Evet.
Baba.
Hadi ablaya alkış.
Hadi ben senin için tutayım abla.
Şimdi Yaşar Efe de. Yaşar Efe de patlatırsa ona da alkış.
Al.
Olmadı.
Patlamadan.
Hadi al bakalım balonu.
Oraya gel abla.
Kim patlatsın o balonu?
Baba.
Hadi Sare biraz daha. Heh, çok iyi. Hadi gel Yaşar Efe sen patlat. Hadi. <laughs> Yaşar Efe balonun üstünden takla açtı. Hadi bakalım Yaşar Efe bu balonu patlatabilecek mi?
Patlat.
Hadi bakalım Yaşar Efe.
Ben sıkıca tutayım gitme.
Hadi. Ama elinde patlar. Tamam koy öyle, Yaşar Efe atladığı sıra çek elinden. Hadi. Tamam orada olsun, balonun üstüne otur bakalım. Üstüne otur. Gel gel otur bakalım patlatabilecek misin?
Tamam.
Çek kızım oradan. Yaşar Efe ayaklarını kaldır.
Ayaklarını öyle bana koy.
Patlat.
Ayaklarını bana koy. Ayaklarını koy.
Yaşar Efe hadi bize doğru dön.
Anneciğime
Hadi bana doğru bak. Hadi bu şekilde patlat. Olmadı mı? Zıpla üstünde. Hadi koy zıpla üstünde. Hayır hayır gel. Balonun üstüne otur, balonun üstünde zıpla. Olmadı yine. Hadi koy balonu, balonun üstüne otur, zıpla üstünde. Otur. Zıpla balonun üstünde.
zıpla, zıpla.
Hadi bize doğru bak. Bize doğru bak.
Kameraya doğru bak.
Bakalım patlayacak mı? Hadi zıpla. Hadi zıpla Yaşar Efe, devam.
Hadi ben de biraz takla açayım.
Hadi sen takla aç. Zıpla kızım sen de. Yaşar Efe zıpla, balonu patlat hadi. Patlatabileceksin bence. Hadi yapabilirsin. Olmadı mı? Nasıl yapacaksın? Aa, Yaşar Efe balonu koy oraya. Balonun üstünden takla açmayı dene bakalım. Yaşar Efe dur. Aa yine olmadı. Yaşar Efe o balonu Sare patlatsın mı? Abla patlatsın. Sen mi patlatacaksın? O zaman hadi çık patlat. Hadi hemen üstüne atla. Hadi getir.
Şimdi yaşarım. Balonu çıkar.
Ama patlatamıyorsun sen.
Balonu şuradan çıkar ablacığım.
Hadi. Sare havada takla açabilir misin sen? Aç bakalım deneyelim.
Açabilirim.
Hadi gel. Gel.
Havada takla.
Tamam. Hadi havada takla aç bakalım açabilecek misin? Çok güzeldi. Yaşar Efe o balonu abla patlatsın oğlum. Hadi ablaya ver, abla zıplayıp patlatsın.
Hadi ben
Tamam ablası koy, bir kere daha Yaşar Efe atlasın. Bakalım patlatabilecek mi? Hadi atla. Son kez. Zıpla üstünde kocaman. Zıpla. Kocaman hızlı hızlı zıpla, patlatabilirsin. Olmuyor mu? <laughs> Olmadı arkadaşlar. Yaşar Efe balonu patlatamıyor. O zaman şimdi de ablası denesin. Bakalım patlatabilecek mi? Hadi Sare, sıra sen deniyorsun. 1, 2, 3. Çok güzeldi. Alkış. Yaşar Efe nasıl patlattı? Evet, süper. Sen mi patlatacaktın? Tamam biraz.